Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şey yaptım. Daha yeni video çektim. Hiç böyle uzun zamandır hiç video çekmiyorum. Ben dedim ki video çekeyim dedim. Bu sefer makyajlarımı size göstermek istiyorum. Benim de makyajlarım var. Abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız videomuza başlayalım. Sonra ben bu jalapeno yapmıştım. Jalapeno'yu sonra videosunu çekeceğim. Yiyeceğim bunu. Sonra ama dağılmadı. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle bir tane böyle çok güzel bir böyle neydi serumum var. Çok güzel bir serum. Sonra şöyle bir tane vücut spreyi galiba bu. Bu yüz spreyi de olabilir. Evet, yüz spreyi. Sonra böyle bir dudak şeyi. Ruj. Ruj. Bir de fırça. Sonra fondöten, böyle bir tane fondötenim var. Ama böyle rengi böyle. Kokusu çok güzel. Böyle. Sonra şöyle bir şeyim var. Vallahi bunun ne olduğunu bilmiyorum. Şöyle bir tane galiba çok güzel bir kremim var şöyle. Sonra iki tane yüz temizleme jelli köpüğüm var. Böyle iki adet. Bakın köpük. Köpük. Tamam. Sonra bir tane böyle bir güneş kremim var. Sonra ojelerim var böyle. Ojelerim bak. Şu kadar bir dudak stiğim var. Bir sürü. Bir de ruj. İki tane şu. Dur be. Dur be. Şöyle bir 48 numaranın böyle çok güzel bir şeyi var. Bu güzel bir boyamıyor. Durun ben. Ha. Ama şöyle bir şey var. Ne bu markası? Golden Rose'nin bir marka var. Şimdi bunu böyle bir bakalım. Bu renksiz. Bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiğiniz için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sakın bunları izleyin. Hadi güle güle. Makyaj videom da gelecek şimdi.